Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi biz öğretmen oyunumuzu oynayacağız.
Bugün bir, bir bu, iki benim, üç de bu. Büyükten küçüğe. Arkadaşlar bana kurallar şartlar zaten A'dan Z'ye kadar bir yazım tutarım. Tuttum ki kimse kilidimi açamaz. Herkesin bir canı var. Leylek bacak yok. Kaşık yok.
Yok.
Bunu sektirmek yok. Oyuna başlayalım.
Başlıyorum.
Oh, kaşık oldu. Aman. Arkadaşlar nasıl atladım? Şimdi arkadaşlar tarih yapacak bakalım lazım. Arkadaşlar bir canı gitti.
Evet.
Hayır. Olmadı. Canı gitti. Bunun da canı gitti arkadaşlar. Hep benim canım gitmedi. Arkadaşlar. Tamam sen bir çık. Ver bakayım. Tamam.
Arkadaşlar biri buraya geçti. Onun boyu.
Onun boyuna göre. Aynen. Burayı, buraya geçmemiz lazım. Bir... Aa, ama, ama hayır arkadaşlar çık. Arkadaşlar. Sare çık, Sare çık. Sare çık.
Bir şey oldu.
Sevimden uzun olduğu için, yani kısa olduğu için hadi. Tamam. Ama arkadaşlar işte yapıyor ya. Ama duvar çekti. Tamam yine yenildim.
Evet, evet,
Ama önceden de yapmıştım. Ya Sare.
elini kaldırdı.
Ya arkadaşlar ya.
Elini kaldırdı.
Geç Sare.
Elini kaldırdı. Elini kaldırdı. Elini kaldırdı.
Tamam sağ. Sevime ver topu. Sevime ver topu. Sen de geç. Hayır. Takdir teşekkür yapacağım. Geç. Hadi. Takdir gitti. Sana şimdi. Teşekkür gitti. Yapma şimdi. Düzgün ya. Sen de yapma. İşte. Çocuğa açacak. Bakın şimdi ne yapacağım? Sana bunu vermeyeceğim. Ana gitti. Hadi gitti.
Gitti.
Gitti. Hadi gitti. Gitti.
İkinci sınıf gitti.
Birinci sınıf gitti. Ana sınıfta kaldı. Hadi. Arkadaşlar hiç mi yaptın?